Geçenlerde daha çok Müslümanlar arasında itimat edilen, itibar edilen bir firma, sucuk imal eden, kavurma imal eden, et pazarlayıp satan bir firmada çalışan bir Müslüman teknisyen kardeşimiz telefonla bir şey sordu. Hocam dedi, bir problem var. Sorabilir miyim dedi. Buyurun sorun dedim. Dedi ki, benim çalıştığım yerde dedi, sucuk imalatı var. Yapılıyor, hazırlanıyor, üretiliyor, satılıyor. Bu sucuk imalatında kullandığımız etler dedi, etler tamamen dışarıdan geliyor. Yani ithal ediliyor. Avrupa'dan geliyor. Yerli etler kafi gelmiyor. Yerli hayvanlar, yani Türkiye'de yetişen hayvanların etleriyle sucuk yapmaya kalksak, sucuğun kilosu 100 bin liradan aşağıya mal olmuyor dedi. Pahalı oluyor. Ama dışarıdan bol miktarda et geliyor. Düşünün ki o da bir ayrı bir facia. Türkiye gibi halkın büyük çoğunluğunun tarımla uğraştığı, tarımla, yani hayvancılık, ziraatla uğraşan bir memleket olduğumuz halde, zirai sahalarımızın çok büyük olduğu söylendiği halde, yaylalarımız, ekinlerimiz, çayırlarımız, çimenlerimiz bol olduğu halde, düşünün ki hayvan üretimi muazzam azalmış ve düşmüş olmalıdır ki, bizde yetişen hayvanlar kafi gelmiyor, dışarıdan et ithal etmek zorunda kalıyorlar. Üretim yok. Yetiştirmiyorlar, yetiştiremiyorlar her neyse. Dışarıdan et ithal ediyorlar. Bu ithal edilen etlerin de dedi hemen hemen tamamı diyebileceğimiz kısmı büyükbaş hayvanlar, yani sığır dediğimiz hayvanlardan ibaret oluyor. Bunların etleri geliyor, biz de bunları sucuk yapıyoruz. Ancak problem burada değil dedi. Problem şu, araştırdık, yerinde gittik, gördük ki dedi, bu sığırlar, büyükbaş hayvanlar Avrupa'da, mezbahanelerde kesilmiyor. Önce bu hayvanlar alınıyor kesim yerine, mezbahaya alınıyor. Daha ayakta dururken görevli kişi elindeki tabancayla, tabancanın namlusunda 25 santim uzunluğunda dedi, çelik bir mil var. Çelik bir mil. Tetiği çekince kapsül patlıyor. Kapsül patlayınca tabancanın içindeki 25 santimlik uzunluğunda küçük parmak kalınlığındaki çelik mil o kapsülün dehşetiyle fırlıyor. Hayvanın alnına tutulan tabancayla alnına saplanıyor ve Anında ölüyor ve yere yıkılıyor. Ölüyor bu hayvan. İyice öldükten sonra onu zincirle havaya kaldırıyorlar dedi. Askıya alıyorlar. Otomatik makinelerle derisi yüzülüyor. İşte hızarla kesiliyor, etleri taksim ediliyor, paketlenip gönderiliyor. Dolayısıyla bu şekilde bu hayvanlar geliyor. Bunları yememiz mümkün mü, değil mi? Caiz mi, değil mi? Helal mı, haram mı dedi. Kur'an-ı Kerim'i açıyorsunuz, açıkça hüküm var. Hurrimet aleykümül meytetü ve demü ve lahmül hınziri diye başlayan Müslümanların yemesi haram olan gıda maddelerini, etleri teker teker Rabbimiz sayıyor. Hurrimet aleyküm, üzerinize haram edildi. El meytetü, ölmüş hayvan, ölmüş kalmış bir yerde leş yemek mümkün değil. Kan mümkün değil. Domuz eti mümkün değil. Sonra kafasına vurularak öldürülen hayvan mümkün değil. Taşla, tabancayla, sopayla neyse kafasına vurulup öldürülmüş hiçbir hayvan yenemez, leştir ve haram edilmiştir diyor kitabımız, Kur'an'ımız. Bunu bilmek ilmi halin içindedir. Bu şartlarda bir Müslüman nasıl yaşıyor, hangi gıdalarla, hangi meyvelerle, hangi sebzelerle, hangi kazançlarla, hangi sofralarla, bütün bunları bilmeden, öğrenmeden ilmi halimi biliyorum demek mümkün değildir. Ve daha buna benzer bir hayli meseleler. Tavuklar, tavuk mesela, şimdi rastgele bir Müslüman iyice anlamadan bu husustaki ilmi hali, hükümleri, esasları bilmeden nasıl yapacak? Tavuk, besmelesiz kesilen tavuğun yenmesi mümkün değil. Nasıl kesildiği belli değil, nasıl temizlendiği belli değil, nasıl satıldığı belli değil. Pazarlar, neden bütün bu karışıklığın sebebi nedir? Hayatımızı düzenleyen hükümler, Allah'ın hükümleri mi, başkasının hükümleri mi? Problem buradan kaynaklanıyor. İşte Miraç gecesinde bu meselelerin anlaşılması lazım. Sadece namazdır, namazdan ibarettir deyip geçerseniz, miracın ışığını daraltırsınız. Miraç bütün bir Müslüman hayatını kapsıyor. Bütün bir hayatımızı içine alıyor. Hayatımıza hakim olan kanunları, nizamları, ölçüleri nereden kaynaklandığını bilmekle mükellefiz.